Doğanın en gizemli yaratıkları, kimse bunları görmedi. Selam millet. Bugün sizlerle inanılmaz bir maceraya atılıyoruz. Dünyanın dört bir yanından o kadar nadir ve o kadar gizemli yaratıkları araştıracağız ki, bazıları gerçekten de görmüş geçirmiş gibi anlatıyor. Hazır olun, çünkü bu video efsanelere yolculuk gibi olacak. İlk defa duyacağınız hayvanlar, göreceğiniz fotoğraflar karşısında ağzınız açık kalacak. Yemin ederim, montaj yok. Gerçekten de doğa ana, hayal gücümüzü zorlayan yaratıklarla dolu. Peki bu gizemli canlılar nerede yaşıyor? Nasıl hayatta kalabiliyorlar? Ve en önemlisi, neden bu kadar nadirler? İşte tüm bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını bu videoda bulacaksınız. Hazır olun, çünkü macera başlıyor. Hadi videoya geçelim. İlk durağımız, Afrika'nın derin ve gizemli ormanları. Burada, zebra ve zürafanın gizli aşkı sonucu ortaya çıkmış gibi görünen inanılmaz bir yaratık yaşıyor. Okapi. Siyah beyaz çizgili bacaklarıyla bir zebra, uzun boynu ve diliyle bir zürafa gibi dursa da, okapi tamamen farklı bir tür. Hatta o kadar nadir ki, varlığı yirminci yüzyıla kadar bilinmiyordu. Sırada, Madagaskar'ın yağmur ormanlarından fırlamış bir bilim kurgu filminden çıkmış gibi görünen bir hayvan var. Aye aye. Uzun, kemikli parmakları, delici sarı gözleri ve sürekli hareket halindeki kulaklarıyla Aye Aye'nin tuhaf görünümü hakkında anlatılan efsanelere yol açmış. Kimileri uğursuzluk sembolü olarak görürken, kimileri de şans getirdiğine inanıyor. Goblin köpek balığı, kabuslarınızdaki balık gerçek oluyor. Şimdi derinlere, okyanusun en karanlık noktalarına dalıyoruz. Burada, korku filmlerinden fırlamış gibi görünen bir yaratık yaşıyor. Goblin köpek balığı. Uzun ve sivri burnu, geri çekilebilir çenesi ve keskin dişleriyle bu köpek balığı, deniz canavarlarının gerçekten var olduğunun kanıtı gibi. Neyse ki, insanların nadiren rastladığı derin sularda yaşıyor. Aksolotl, ölümsüzlüğün sırrını çözen hayvan. Meksika'nın sularında yaşayan bu sevimli yaratık, sadece görünüşüyle değil, aynı zamanda inanılmaz yeteneğiyle de dikkat çekiyor. Aksolotl. Kendini yenileme yeteneği o kadar gelişmiş ki, kopan uzuvlarını, hatta iç organlarını bile yeniden oluşturabiliyor. Bilim insanları, bu inanılmaz özelliğin sırrını çözmek için aksolotları inceliyor. Saola, Asya'nın tek boynuzlu atı gerçek mi? Son durağımız, Vietnam ve Laos'un ücra ormanları. Burada, efsanevi tek boynuzlu atı andıran bir yaratık yaşıyor, Saola. Uzun, düz boynuzları ve zarif görünümüyle, Saola o kadar nadir ki, ilk kez bin dokuz yüz doksan iki yılında keşfedildi. O günden beri çok az kişi tarafından görülebildi. Bu yüzden Asya'nın tek boynuzlu atı olarak anılıyor.
Evet arkadaşlar, doğanın en gizemli yaratıklarından bazılarına bir göz attık. İnanılmaz değil mi? Dünya hala keşfedilmeyi bekleyen sayısız gizemi barındırıyor. Umarım bu video sizin de doğaya olan merakınızı arttırmıştır. Daha fazla ilginç içerik için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca hangi gizemli yaratığı en çok merak ettiğinizi yorumlarda bana bildirin. Belki bir sonraki videomda sizin isteğinizi de ele alırım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.